2025 yılında neyi şampiyon ettik? Gümüşü ilan ettik. 2026 yılında kimi şampiyon ilan ettik? Gümüşü ilan ettik. Dolayısıyla bakın açıkta değilsiniz ama önemli olan bu benim için. Yani TL ile bir işlem yapmıyorsunuz. Direkt emtiaları takas yaparak para kazanıyorsunuz ve çok ciddi paralar kazanıyorsunuz bu arada. O yüzden ben kişisel değerlendirmemi yaparken benim stratejim belli yani. Şu anda ayın 4'ü. 4 Aralık 2025. Nedir rasyo şu anda? Şu dakika 73 seviyesinde. Yani ben 1 kilogram altın verdiğim zaman 73 kilo gümüş alabiliyorum değil mi? 73 kilo gümüş verdiğim zaman da 1 kilogram altın alabiliyorum şu an. Bu rasyo 80 seviyesine çıktığı zaman ben tekrar altınımı gümüş yaptığım zaman da 80 kiloya tekabül edecek. Arada 7 kilo ne yaptım ben burada? Kazandım. Ne der kardeşim burada? 80 lira desen abi ortalama. Ben ciddi paralar kazanıyorum burada. Ya bunlar küçük rakamlar değil. Bunları artık toplumun öğrenmesi lazım. Gerçi burada arkadaşlarımız biliyor. Her hafta yorumluyoruz. O yüzden seviyorum buradaki arkadaşları. Yani her hafta kendine vakit ayırıyor. Bu bilgilere sahip oluyor. Bu işlemleri yapabiliyor. Bunlar iyi şeyler, güzel şeyler. O yüzden böyle altın ve gümüşü oynatarak, takas yaparak, riske girmeden paralar kazanabiliyorsunuz. Bunlar güzel hamlelerdir. Dediğim gibi bu fiyatlardan TL bazlı, dolar bazlı asla gümüş almam. Gümüşün en büyük savunucusu benim biliyorsunuz. Altının en büyük savunucusu benim. Ben bir şey alıyorsam alırım, almazsam almam. Ama alım zamanı nedir? Diğer yayınlarımızda söyledik. Mesela sosyal medyada hesaplarımda tık tık hepsi giriyor yani çarşaf gibi. Hatta videolarda şak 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 ekrana koyuyorum. Ne yaptık mesela? 49 dolar seviyesinden. Bakın 54 dolar seviyesindeydi Ekim ayında. 54 dolar. Gram tarafı da 74 liraydı. Ekim ayında manipülasyon vardı. Uzak durun sakın. Ne oldu? 54 dolar seviyesinden sert bir şekilde geriledi. 49 dolar seviyesinden %50, 47 dolar seviyesinden %25, 45,5 dolar seviyesinden %25 kademeli aldık. Biz zaten gümüş işini bitirdik. Gram tarafında da 62-68 lira seviyesinden bu işi bitirdik. Ama dedim ki bu fırsatları yapan, bizimle birlikte bu hamleleri yapan yaptı. Yapmayan bitti. Bekleyeceğim.
Bitlo senin devrin bitlo.